Fenerbahçe'de beklentilerin altında kalan Jose Mourinho, Şampiyonlar Ligi'nden elenmesinin ardından Sarı Lacivertli kulüp ile yollarını ayırmıştı. Mourinho'nun yeni adresi Benfica olurken, kulüp başkanı Rui Costa'dan Mourinho açıklaması geldi. 3 ila 4 milyon euro. Benfica Başkanı Rui Costa, Jose Mourinho'nun transferine dair açıklama yaptı. Costa, Portekizli teknik adam ile yıllık 3 ila 4 milyon euroya anlaştıklarını açıkladı. Portekiz basını teknik adamın maaşının 8 milyon euro olduğunu iddia etmişti. Öte yandan Mourinho, Fenerbahçe'de yıllık 10.5 milyon euroya imza atmıştı. Rui Costa'nın açıklamaları şöyle: Jose Mourinho ilk sezonunda 3 milyon euro, ikinci sezonunda 4 milyon euro kazanacak. Bu, Portekiz'den ayrıldığından beri aldığı en düşük maaş. Fesih bedeli ise yıllık maaşının yarısından bile az. Jose Mourinho gibi bir teknik direktörünüz olduğunda, Şampiyonlar Ligi'nde çeyrek final ve yarı final hayali kurarsınız.